Akıntı nedenleri genelde fizyolojik nedenler dışında, yani iki adetin tam ortasındaki yumurtlama döneminin dışındaki akıntılar, eğer kokulu ve kaşıntı diğer bulgulara neden oluyorsa bunlar tedavi edilmesi gereken akıntılardır ve nedenleri genellikle mikrobiktir. Bunlar arasında bizim en sık karşılaştığımız mantar enfeksiyonları, yani vajinada mantar enfeksiyonlarının olması ki normalde vajinada mantar sporları vardır. Vücut direncinin düşmesi ya da diğer nedenlerle bunlar aktive olur ve enfeksiyon yapar duruma gelirler ve mantar enfeksiyonu olur. En önemli bulgusu mantar enfeksiyonlarının kaşıntıdır. Bir ikinci önemli bulgusu da kaşıntıyla birlikte süt kesiği gibi bir akıntının, kıvamlı beyaz bir akıntının olmasıdır. Genellikle vajen pH'ı bozulduğunda ortaya çıkar. Tedavisinde de eş tedavisinin yapılması gerekir birlikte. Bir diğer neden Trichomonas vaginalis dediğimiz bir parazittir. Bu da cinsel ilişkiyle bulaşabildiği gibi hijyenik nedenlerle de bulaşabilir. Bunda akıntı biraz daha farklıdır. Daha koyu renkli, yeşil, köpüklü ve kokulu olabilir. Kötü kokulu olabilir. Bunun tedavisinde de yine vajinal yoldan ve ağızdan ilaçlar kullanıyoruz. Bazı hastalarda bu enfeksiyonlarda da erkeğin de, yani partnerin de tedavi edilmesi gerekir. Yine bakteriler tarafından oluşturulan vajinal enfeksiyonlar var. Bunların da genellikle bakteri tarafından başladığında diğer ajanlar da devreye girebilir ve mixed enfeksiyon dediğimiz karma enfeksiyonlar görülebilir. Karma enfeksiyonların tedavisinde de yine bütün bu enfeksiyon yapan ajanlara yönelik tedavi uygulanması gerekir. Bunların bir kısmı cinsel ilişkiyle de bulaşabildiği için partner tedavisi de gerekir. Bunların dışında yine akıntıya neden olabilecek cinsel ilişkiyle bulaşan Neisseria gonorrhoeae dediğimiz bel soğukluğu nedeni olabilen ve ilişkiyle bulaşabilen bir hastalık vardır. Yine Ureaplasma urealyticum dediğimiz, klamidya dediğimiz enfeksiyon ajanlarıyla oluşan enfeksiyonlarda vajinal akıntılara neden olabilir ve bunlarda da eş tedavisi, partner tedavisi şarttır.